Lan bir. Allah Allah.
Bir zıplasana bir sandalyede.
Ya buradan şimdi bir edit yapacaklar. Vikren senin Allah belanı vermesin ya.
Ragnarok teşekkür ederim abonelik için. B A iki O Prime abone olmuş. Ee, E O F P S abone olmuş. Teşekkür ederim. Raiden F P S ikinci ay teşekkürler. Blue Wolf üçüncü ay teşekkür ediyorum.
Direğe çıkmış abim. İntihar, intihar etmek mi istedin abi?
Evet abi.
Maşallah var, ölmemişim bak yine hadi.
Yeah, American time, man. You hear me? It's American time, yo. It's American time, man. I want that shit, yo. You hear me? What the fuck is that shit? Is this some kind of gang sign? Fuck you guys, West Side, man. What the fuck is this, man? Poor motherfuckers.
Sen niye evlenmiyorsun?
Düşün. Yok, hayır asla. Önce bir umre seyahatimi yapacağım Esra Hanım.
Allah kabul etsin. O kadar bıktın yani. Sen şimdi eve gideceksin, tek başına o kapıyı açacaksın.
Esra Hanım.
Lan Allah Allah.
Yavrum, bilenem. Göğsüme sıç postan bitsin. Sen de ye ben de yiyeyim güzelim. Sür lan hadi gidelim.
Ulan yaşından başından utan be.
Eşyalarımı alayım gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Tamam, yarın gelecek misin?
Evet.
Peki bizim yemekleri beğendin mi?
Beğendim.
Güzel miydi?
Sen bayağı ateş yapmışsın.
Ateş yaktım evet. Sen ateş sevmiyor musun?
Sevmiyorum ki.
Yapmayayım mı artık ateş?
Yapma.
Tamam.
Lan.
<laughs> Bırak baba, ne yapıyorsun ya?
Ağzını açarsan ikiye bölerim seni.
Ey insanoğlu! Neden duş jelini naneli yapma gereği duyarsın? Götüm, başım, sikim, kaşım, her yerim var ya şu an yanıyorum amına koyayım. Allah kahretsin sizi ya.
Ha, ne yapacağız biliyor musunuz? Ben de bir bok bilmiyorum.
Hey, hey, hey.
Lan
Acı olsun varsa az bir şey koy.
Yeter, bir dakika, yavaş yavaş.
Abi açma.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş.
Abi
birden, birden, birden kıracak, camı kıracak ama.
Aşağıdan elini tut abi.
Bak cam, camı kıracak. Bak camı kırıyor oradan şimdi hızdan oraya sıkıştıracak ya. Patlatır camı. O, onu aç.
Oğlum ne oluyor yayına ya? Bende gözükmüyor bir şey chat. Bugün Twitch'te mi bir sıkıntı var ya? Bende kaybedilen karamara falan bir şey yazmıyor. Allah Allah.
Hızlı aşağı düşecek, cama var zarar vermesin. Şimdi buradan düşsün. Bak dur geliyor geliyor.
Abi gidiyor.
Camı, camı sıkıştıracak, patlatacak.
Harbi sağlam vurmayacaksan ben vuracağım.
Sıçtım galiba.
Otocenter, Çavuşpaşa, Ormantepe, Dereyolu, Çiftlik.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter.
Bir dakika ya şunu ya buraya diyordu.
Sonlarda da Twitch'ten banlı bir tane yayıncının videosu vardı.
Defa bir şey deneyeceğim.
Kanka
İslam mı?
Hı hı.
Tamam bir şey olmaz.
Acelem var, hızlı ol.
Soğuk kahveli Nesquik deneyeceğim.
Tamam güzel.
Kahvenin soğumasını bekliyorum.
Oğlum soğuk suyla yapsaydın ya o zaman.
Merak ettim bakalım tadı nasıl olacak.
Tamam hadi dök.
Kahveyi döküyorum şimdi.
Dök hadi dök. Lan kahve bir kaseye girmedi hadi.
Döktüm ya. Neyse ben temizlerim ya.
Yok ben geleyim temizleyeyim.
Of. Neyse bir deneyeyim.
Dene artık.
Aslında tüm şansımı kullandım. Görüntü biraz değişik oldu ama e, bakacağız şimdi.
Oğlum yesene artık.
Bakalım nasıl
Lan ye artık.
Ben seni vano. Omukuzaliwe benseni wano. Mubonyabonyangamu
Şöyle mi? Ha.
Ha tamam.
Tamam işte. Şimdi şöyle.
Şimdi Şöyle yan duracağız.
Ha.
Bu yandan mı duracağız, buradan öyle mi?
Şuradan mı duralım?
Işık vurmasın. Işık, ışık o yanına duralım.
Buraya ışık Ha.
Bu yanına ışıksız ya. Öyle. Sen dön öyle.
Dön.
Sen ortamıza mı geldin Ali?
Ha, sen ortada dur.
Fark etmez.
Dur.
Olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Karanlık oldu.
Ha,
Şöyle, şöyle iyi. Dur, gelin.
Duracağız.
Ha, yanaşın.
Böyle kavamızı çat. Aliye sen de çat kavamı.
Bu beni kirletti dedin mi demedin mi?
Yani, benimle birlikte olmak istedi yani. O şekilde yaptı yani. Koltukları almaya gittiğimizden sonra işte. Geldi üstüme atladı. Ben o arabanın içinde oturuyorduk. Üstüme çıktı benim kendisi. E ben artık ne yapayım? Kaçacak bir yerim yok. Nereye? Yağmur yağıyor zır zır. Artık yapacak bir şey yok.
Yağmur yağıyor.
Lan! Oğlum niye kavga ediyorlar ama he?
Bugün ders çalışma videoları izliyoruz ama doping hafıza reklamı çıkarsa video biter.
Merhabalar arkadaşlar. Türkiye seksen iki
Ha dayının sikini merak ettim oğlum. yirmi iki santim yarak var bende. Ona göre. Yat ulan! Ölümüşünü siktimin ilk kızı.
Elraenn ile Kordi dereye gitmişler. Kordi daldırmış parmağını suya, demiş ki on derece. Elraenn de daldırmış malafatını dereye. Demiş ki derinliği on yedi metre. <laughs> İyi yayınlar. Biz ne konuşuyoruz, herif ne yaşıyor? <laughs> Ne yapayım, siktir git ya.
Acı ah canım, aşkım hoş geldin. Ay, çocuk uzaktan bir şeye benzetti, yaklaşınca korktu. Yavrum, korktun mu çocuğum? Ben de olsam ben de korkardım zaten.
Bafetimbi Gomis'e karşı hoşgörülü olun. Bafetimbi Gomis bir metre öndeyse offside'ı verin. Ama Bafetimbi Gomis <laughs> birebir giderken onun fizyonomisinden ötürü olabilecek bir farkı lütfen.
Yani abi senin aklına nereden geliyor bunlar ya? Nasıl bir adamsın sen ya?
Oldu mu sen o bu oldu oldu otuz santim offside. Gol seslenmek istiyorum.
Hocam bir şey söyle ya. Haklı.
Galatasaray
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Kokteyl pipetlerini bir kenarından kıvıralım. Bantla sabitleyelim. Pipetleri bir bardağa alalım.
Götümüze sokalım.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
O
A M B U R G E R A A.
Hocam gerçekten bir, gün... bir soru soracağım hocam.
buyurun, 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 buyurun dinliyorum.
Gerçek bir soru. Oldu da oruçlusun. Yan komşun minetik.
Ha.
Canavar.
Ha. Maşallah, maşallah.
Böyle ha. böyle sana doğru geliyor. Sen Geri geri gidiyorsun böyle kaçıyorsun onu.
maşallah. Maşallah,
Seni sıkıştırdı.
Maşallah. Maşallah.
Sana sana dedi ki.
Buyurun, buyurun.
Şekerim var mı dedi sana böyle. Şekerim, Şekerim var mı dedi sana.
Şekerim. Buyurun.
Sen ne yapar? Bozar mı hocam böyle şeyler orucu?
Böyle şeyler şekeri yedirmedikten sonra bozulmaz inşallah.
Çok doğru hocam.
Kanka onlar da bedava çıkıyormuş. Kaldır bakayım ne yazıyor. Tekrar dene yazıyor oğlum. Dene bakayım. Hani kanka hala aynı.
Hayatımda yaşadığım en ki...
Gülme garanti.